Merhabalar. Cihaz yakıcı tipleri nasıl seçiliyor? Hangi cihazı hangi sembolle gösteriyoruz? Bu konu hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Öncelikle ocak bütün iller için, bütün bölgeler için ocak burada. Ocağı seçip cihaz olarak bu şekilde ekleyebiliyoruz. Ya da şu şekilde seçip sağ tıklayıp cihaz ekle deyip ocak diyebiliyoruz. Bu şekilde ocağı yerleştirebiliyoruz. Devam ediyorum. Şofben. Şofbeni seçip buradan ekleyebiliyoruz. Her bölge için aynı şekilde geçerli. Kombi. Kombiyi seçip aynı şekilde ekleyebiliyoruz. Bu arada duvar tipi kazan da bu seçenekten seçilmekte. Yani duvar tipi kazanla kombi aynı cihaz olarak gösterilmekte tüm bölgelerde. Kazan. Kazanın içinde farklı yakıcı tiplerimiz var. Ama bölgelerde bir değişiklik yaratmıyor. Bütün bölgelerde aynı şekilde seçiliyor. Kazanın sağ tarafta özelliklerinde yakıcı tiplerine bakacak olursak kazan, buhar kazanı, ekmek fırını. Ekmek fırını çiziyorsanız buradan seçmek durumundasınız. Kızgın yağ kazanı, sıcak hava üretici. Sıcak hava üreticinden kastımız küçük ebatlardaki değil, onu farklı bir sembolle gösteriyoruz. Çatı tipi büyük sıcak hava üreteçlerinden bahsediyoruz. Tüm binayı ısıtan. Onları bu şekilde buradan sıcak hava üretici olarak gösteriyoruz. Bütün bölgelerde aynı. Kara fırın, lahmacun fırını. Kara fırın, lahmacun fırınında da şöyle bir bölgesel farklılık var. Ankara'da kara fırın, lahmacun fırını seçiyorsanız kapasiteyi elle giriyorsunuz. Ama şimdi ben değiştiriyorum. İstanbul ve diğer bölgelerde, yani Ankara hariç tüm bölgelerde kara fırını seçtiğiniz zaman çalışma basıncı, enjektör çapı ve enjektör sayısı girişine göre kapasite otomatik oluşmakta. Kapasiteyi elle değiştiremiyorsunuz. Çünkü standartta bu şekilde geçerli. Ankara farklı uyguluyor bu durumu. Mesela enjektör sayısı 2 olduğu zaman bakın kapasite otomatik değişiyor. Enjektör çapı 5 olduğu zaman kapasite otomatik değişiyor. Çalışma basıncı 21 değil de 50 olduğu zaman kapasite otomatik olarak değişiyor. Ankara hariç tüm illerde bu şekilde kara fırın, lahmacun fırını gösteriliyor. Devam edecek olursak kazanın özelliklerinde başka ne var? Kızgın su kazanı kaldı. İşte bunlardan herhangi birini kullanacaksanız cihaz tipi olarak kazan ekleyip kazandan yakıcı tipini değiştirmeniz gerekiyor. Bunun haricinde neler var? Soba var. Sobayı da her bölgede aynı, değişen bir şey yok. Sobanın özelliklerinde bir seçenek var, şömine. Şömineyi seçtiğinizde şömine olarak gözükmekte. Yine tüm bölgelerde aynı şekilde gösterimi yapılmakta.
Şömine harici, soba harici ne kaldı cihaz olarak? Sadece bir cihaz kaldı. Aslında yakıcı ticari cihazların çoğunu, tamamını diğer sarfiyat olarak gösteriyoruz. Diğer sarfiyatı seçiyorum. Sadece ekmek fırını ve kara lahmacun fırını kazandaydı. Diğer tüm ticari yakıcılar diğer sarfiyat başlığı altında geliyor. Diğer sarfiyatı seçtik. Cihaz olarak ekledik. Cihazın sağ tarafta özelliklerine bakacak olursak bölgeden bölgeye farklılık göstermekte. Bu konuda bilgi vereceğim. Önce Ankara, Aksa ve Maraş bölgesi için yakıcı tipleri aynıdır. Radyant ısıtıcı, endüstriyel ocak, endüstriyel fırın, ergitme fırını, otoboya kurutma fırını, tavlama fırını gibi börek boya fırını, börek fırını, galvaniz ocağı, helva ocağı, kadayıf ocağı gibi rooftop, saç ocağı, aklınıza gelebilecek her türlü tip burada mevcuttur. Bu dediğim gibi hangi bölgelerde açık geliyor? Bu şekilde seçilebilir geliyor. Ankara, Aksa ve Maraş bölgesi için bu şekilde bütün tipler gelmekte. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ama diğer bölgelere gelecek olursak mesela şu an İstanbul bölgesindeyim. İstanbul bölgesinde diğer sarfiyatı ekledim. Tip olarak ne var onu görelim. Tip olarak diğer yakıcı, radyant ısıtıcı, endüstriyel ocak, sıcak hava üretici, elektrik jeneratörü diye 4 tane 5 tane tipimiz var. Biz genelde diğer yakıcıyı kullanıyoruz. Eğer bir endüstriyel ocaksa kuzine, benmari gibi endüstriyel ocağı seçiyoruz. Diğer yakıcı seçmenizde de herhangi bir sıkıntı yok. Tek tiple bu şekilde gidiyor. Zaten marka model seçtiğiniz zaman cihaza açıklama da yazabiliyorsunuz. Bu şekilde İstanbul'da, Enerya'da bu bölgelerde bu şekilde kullanılmakta. İstanbul ve Enerya'da. Ayrıca radyant ısıtıcı seçeneğimiz var. Sıcak hava üreticimiz var. Radyant ısıtıcının hesapları farklı olduğu için ayrı bir tip olarak gözükmekte. Ve tüm bölgelerde radyant ısıtıcı seçeneği var bu arada. Sıcak hava üretici seçeneği ise İstanbul'da mevcut. Enerya bölgesinde mevcut değil. Onu da diğer yakıcı olarak gösteriyoruz. Sıcak hava üretici seçtiğinizde bu hermetik midir, yarı hermetik midir seçimini yine tüm bölgeler için konuşuyorum. Buradan yapmanız gerekmekte. Bunu da görmek istemekte onay mühendisleri. Hermetik ya da yarı hermetik olarak gösteriyorsunuz. Radyant ısıtıcı seçtiyseniz borulu olarak geliyor. Seramik olarak buradan seçebiliyorsunuz. Tüm bölgeler için bunlar ortak gösterim. Başka hangi tip var? Elektrik jeneratörü çiziyorsanız onu da burada gösterebiliyorsunuz. İstanbul özelinde.
Diğer bölgemiz Enerya bölgemizde ufak bir farklılık var. Onu da gösterelim. Radyant ısıtıcı, endüstriyel ocak ve diğer yakıcı var. Yani burada sıcak hava üretici ve elektrik jeneratörü yok. Fark olarak sıcak hava üretici çiziyorsanız diğer yakıcı olarak gösteriyorsunuz. Radyant ısıtıcıyı zaten göstermiştik biraz önce. Seramikse seramik olarak işaretliyoruz. Tüm bölgelerde o zaten aynı. Geri kalan tüm cihazları diğer yakıcı olarak seçiyoruz. Markasını Gazmer'den seçiyoruz. Modelini seçiyoruz. Kapasite otomatik geliyor ve sonucu sağlamış oluyoruz. Dediğim gibi Ankara, Aksa ve Maraş bölgesinde ise tüm seçenekler var. Özellikle Ankara için bir noktaya değineceğim. Mutlaka doğru tipi seçmeniz gerekiyor. Tabii ki diğer bölgelerde de ama Ankara'da şöyle bir olay var. Endüstriyel ocak ve endüstriyel fırın seçimi Ankara'da yasaklandı. Onu seçemiyorsunuz. Genel bir ifade olduğu için endüstriyel ocak kuzine midir, benmari midir onu mutlaka seçmeniz gerekiyor. Onu da oka tıkladıktan sonra, buraya tıkladıktan sonra KU yazınca KU ile ilgili tüm şeyler geliyor. Yani filtreleme yapabiliyorsunuz. Ya da benmari, ben yazınca benmari otomatik geliyor. Bunun gibi çay ocağı mesela, çay yazdığında çay kahve ocağı, bu şekilde filtreleme yapabiliyorsunuz. Tipiniz neyse Ankara, Aksa ve Maraş'ta onu mutlaka seçmeniz gerekiyor. Buna lütfen dikkat edelim. Sembollerimizin gösterimi bu şekilde arkadaşlar. Tüm cihazlarımızı bu şekilde gösterimini sağlıyoruz. Cihazlar fanlı brülörlü ise fanlı brülörlü seçeneğini seçip tüm bölgeler için geçerli bu. Marka, model, kapasite bilgilerini de buraya aynı şekilde işliyoruz. Proje üstüne işlemiş oluyoruz.